Herkese merhabalar, Gurme Raw'a hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Herkesin bildiği üzere köpeklerin ataları binlerce yıl doğada avlanarak çiğ beslendiler. Köpeklerin etobur canlılar oldukları göz önüne alındığında GurmeRAW lezzetlerinin can dostu köpeklerimizin beslenmesinde çok iyi bir seçenek olması tesadüf değil. GurmeRAW olarak temelde iki tür mama üretiyoruz. Meyve ve sebze içeren Barf Plus, meyve ve sebze içermeyen Raw Special. Barf Plus ürünümüz vitamin ve mineral değerleri bakımından daha yüksek değerlere sahiptir. Raw Special ise daha yüksek protein değerlerine sahiptir. Sağlıklı köpeklerde ürünlerimizin belirli bir dönüşüm programı içerisinde kullanılmasını tavsiye ederiz. Gün aşırı kullanım şeklinde kullanabilirsiniz bu ürünleri. Örneğin bir gün birini, ertesi gün diğerini şeklinde köpeğinize gönül rahatlığıyla verebilirsiniz. Bu arada can dostu köpeklerimiz için hazırladığımız yeni ürünümüz Barf Plus Extra'dan da bahsedelim sizlere. Bu ürünümüzde belli oranda daha nitelikli ham maddeler ve besleyici değeri yüksek sakatatlar kullanılmıştır. Böylelikle protein varyasyonu genişletilmiş, balık yağı, zeytinyağı, zerdeçal, keten tohumu, kimyon, tarçın gibi ilave takviyeler kullanılmıştır. GurmeRaw'ın her iki ürünü de köpeğinizin ırk büyüklüğüne göre elli gram, yüz gram, iki yüz elli gram ve bir kilogram olacak şekilde porsiyon büyüklüklerine sahiptir. Gönderilerimiz beş kilogram, on kilogram, on beş ve yirmi kilogram olarak tercih edilebilir. Unutmayın ki yirmi kilogramlık gönderilerimiz en hesaplı seçeneğimizdir.